Muro, Berkay Serin, Ayşenur, Kuşçu Baba. Eğer siz olmasını istiyorsan yorumlara lütfen. Hadi geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kucak dolusu sevgiler. Aslan parçaları benim, onları bırakmamı bekliyorlar. Dünden Arans çiftimiz ve Sabuni çiftimiz yumurtalar çatlamışlar arkadaşlar. Bugün normalde yavrular yumurtanın içinden çıkması lazım. Sizlerle beraber onun kontrolünü yapacağız. Genel bir kuşlarımızın durumları. Her şey videonun içinde gizli. Videoyu sonuna kadar izleyip beğenirsen 10 numara olur. Hadi geçelim. Bir 5 dakika arkadaşlar. Kırmızı nakışlıyla sarı nakışlıyı bir dışarıya çıkaracağım. Bakalım. Şöyle bir ufaktan onları yerde görmek istiyorum. Anamın terlikini de giymişim ha. Sakin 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 gençler, sakin. Şöyle dün de çıkarmadım onları. Maşallah sana, maşallah sana. Ne yiyor lan o? Bak biri yine ekmek parçaları atmış buraya, görüyor musun arkadaş? Oradan fareler yer. Şöyle ufak bir yemleme yapayım mı? Küçük bir kesinti alalım bunları böyle yerde. Ufaktan alıştılar artık birbirlerine ya. Yavaş yavaş eş. He? Yo, olacaklar olacaklar hadi. Artık yavaş yavaş eş olacaklar. Onun başka bir açıklaması yok. Maşallah erkeğim çok güzel. Dişim de çok güzel. Allah'ın izniyle ikisinin altından çıkacak yavrular böyle boylu postlu. Kocaman olurlar. Onlara bak onlara. Bizi de bırak diyorlar. Bu arada bu alaca gümüş kuyruğun yavrusunu da buraya yavruların yanına koydum ama maalesef ki biraz eşeklik yapıyorlar. Yani çok kavga ediyorlar. Niye kavga ediyorsunuz oğlum? He? Hayırdır? Yani dedim bunlar birbirlerine alışsınlar, uçumlarda birbirlerini tanısınlar havada. Evet, bunlar böyle yerde dolaşırken bak şuraya bak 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 bak. Oğlum siz hayırdır lan? Aras'la o ikisi var ya, birbirlerine çok kıl kapıyorlar ha. Gerçi o daha yenidir, ondan dolayı öyle biraz liderlik kavgası olacak. Normaldir.
İkinizin de kulağını çekerim bak. Aklınızı başınıza alın. Zırtolar. Sarıyla kırmızıyı yerlerine koydum arkadaşlar. Şöyle. Şu benim Mardin sabunu yavrularım şunun altındalar arkadaşlar. Aslında ben biraz yanlış yaptım biliyor musunuz? Keşke biraz daha bekleseymişim. Çünkü aranslar, hadi bakalım. Aransların yavruları çıkıyormuş. Beklemedik. Yanlış yaptık. Bir gün daha bekleseydik. Bak çıkmış zaten bir tanesi. Bak <laughs> şuna bak şuna. Şuna bak. Kafa nerede görüyor musun? <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Büyük ihtimalle bunların yavrularını oraya kaydıracağım arkadaşlar. Bakacağım sabunu eğer tekrardan oturursa folluğuna, sabunun yumurta yavrularını oraya, bunların yavrularını oraya, bir çift daha bundan yavru alacağız. İnşallah. Hadi gel. Şamalar hadi. Şamalar hadi oğlum. Siz yok. Siz yok. Fitilli ne durumda? Gel bakalım. Aslında bir tanesini fitilinin altına atabilirdim ama fitilli biraz bu yavru oraya tıkanmış mı yoksa kafasını onun ayağının üzerine mi atar? Şuraya. Kafayı görüyor musunuz? <laughs> Maşallah ya. Kafaya dikkat. Böyle güzel şeyler de oluyor dünyada, görüyor musunuz? Bazen böyle gerçekten çok güzel şeyler de oluyor hayat. Şimdi Kara senin kanadın ağrıyor. Kara sen bir bekle. Kara bir dakika sen dur oğlum. Şöyle bir tutayım seni. Hiç incitmeden yoksa. Yavaş. Kanadını yapma. Kanadını yapma. Kanadı biraz ağrıyor diye onun. Kara nakışlar yavrularına bir. Onun şeyler çıkmadı. Nakışlar çıkmadı. Bakayım ya. Harbiden nasıl çıkmadı? Yumurtalar ne durumda? Ne oldu lan, acıktınız mı lan? Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Zırtoğlu. Ooo, toza bak, toza, toza, toza. Toza. Bu Şam'ı kaldırıyor tozu ha. Bu eşek Şam'ı kaldırıyor tozu. Şöyle bir bunlar burada yemlenirken kara nakışının yerini kapattım. Fetilli. Yavru ne durumda? Ona bir bakacağım da. Bismillahirrahmanirrahim. İyi çok şükür. Gelişimini iyi sürdürüyor. Şunu bir kontrol edelim. En son bir yavru çıkması lazım. Tamam, bir tane çıkmış, öbürü de çıkıyor arkadaşlar.
Bunun da bir tane çıkmış, öbürü çıkacak. Ama bunun altına güzel bir şey ot getirdim arkadaşlar. Bakın şuradan. Bir dakika gençler, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bismillah. Ot getirdim. Daha benim buradaymış. Şu otu iş yerinden getirdim. Kuşların altına koymak için. Son anda arans yavrularını kurtardık arkadaşlar. Az kalsın bu eşek öldürüyordu, nefes nefese kaldım. Yavruyu bir gösterdik, yavru az kalsın gidiyordu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları unutmuşuz. Bak sezginleri unutmuşuz. Bak görüyor musun? Son anda gidiyor daha. Abi emek veriyoruz, kurban olayım. Emek veriyoruz. Ulan burada şey vardı. Emek veriyoruz. Öyle ani gitti mi var ya insan kötü oluyor arkadaşlar. Evet şu Sezgin'in yavrusuna da bakalım arkadaşlar. Bismillah. İyi çok şükür. Galiba bu sefer anneye benzemiş. Öyle gözüküyor. Bakalım. Şurayı da bir kapatayım. Yavaş yavaş oğlum. Yavaş yavaş. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Fitilli. Sakin ol oğlum. Fitilli hepsinden önce tüylerini dizdi arkadaşlar. Kara nakışlarına kanadı bugün iyi çok şükür. Şey yapmadık. Şuraları kapatayım arkadaşlar. Sonra sıkıntı oluyor hayvanlara. Şam'ım ne yapıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor kızım? Durum nedir? Ha? Durum nedir baba? O babasının gülüdür. Babayı çok seviyor o. O babayı çok seviyor. Babayı, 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 babayı. Onu yerim, onu yerim. Allah'ım seni nazardan korusun ya Rabbim. Bismillah, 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 bismillah. Hadi otur, tamam otur. Vallahi her iki yumurta da dolu çıkmış, görüyor musun? Bir bakayım onun yumurtaları nasıl? Onun yumurtaları da vanın altındaydı. Onun yumurtaları dolu mu? Onu çok merak ediyorum. İnşallah doludur. Zaten şu an kırılmasın diye vanın altına koydum. Vanınkini de oraya koydum. Şimdi bunun yumurtaları biraz küçük olduğundan dolayı kırılma olasılığı biraz daha düşüyor arkadaşlar. Anladınız? Asıl kaydırmamın ana sebebi bu. Zaten yavru büyük ihtimalle zaten Şam'ıya şey yapacağım. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bakacağım onunki dolu mu?
Fazla rahatsız etmek istemiyorum ama şu an tam belli değil. Bir iki gün daha geçmesi lazım. Siz ne yapıyorsunuz gençler? Sizden de bir yavru bekliyoruz artık ha. Bir çift yavru çıkar bize oğlum. Ayıptır ha. He? Ne diyeyim? Ne yapıyorsun oğlum? He? Yavru alalım mı senden? Aslan parçam. Yavru alalım mı oğluşumdan? Benden de yavru al baba. Baba benden de yavru al baba. Baba niye benden yavru almıyorsun baba? <laughs> Eşek ya. Nudi benim için çok kıymetli. Evet, kanadı öyle olunca ben arkalamak istemedim arkadaşlar. Sezgini yavru var ya. Canavar gibi uçar ha. Bir ağlama bakayım. Bir ağlama bakayım. Bismillah. Ne yapıyor benim kızım? Ne yapıyor benim güzelim? Yumurtalar dolu mu oluş? Nasip olmadı. Yani sen gerçekten gereğini yaptın kızım ama maalesef ki nasip olmadı senin yavrularını. Bir tanesini ufak bir uçurduk maşallah. Öyle bir güzel uçuyordu ki arkadaşlar. Sanki bir tanesi yumurta boş ama bilmiyorum. Kaçız. Şöyle bir Arap yavrulara bak. Onlar da hiç çok şükür. Siz ne yapıyorsunuz lan? Aha aha aha. Yogi'nin eşi çıktı. Yogi'nin eşi çıktı. Niye çıktın kızım? Niye çıktın? Tamam niye çıktın? Niye çıktın? Sen bu gruba dahil misin? Sen niye çıktın? Gel sen. Hoppala. Sen bu gruba dahil değilsin ki kızım. Sen de yoğun tüye girmişsin ha. Aslan parça. Hemen firar, hemen firar, hemen firar. Hayırdır oğlum? Al git eşin yanına. Eşek. Kızım burayı kapatıyorum. Sen rahat bir şekilde yumurtana otur. Şimdiki aslan parçam. Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun oğluşum? Lan çirkin. Aranslarım güzel maşallah. Fitilli yavruya bak. Sen ne yapıyorsun? He? Çirkin. Ne yapıyorsun oğlum? Şöyle bir ufak bir yemleme yapalım mı arkadaşlar? Yer temiz, dün yıkamıştım. Gel bakalım. Gel. Bak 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 bak, yine kavga ediyorlar. Ya oğlum ikinizi de döverim ha. Bana bakın bana. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tam nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Allah'ım ya Rabbim ya. Eşek ya bunlar. Daha yavru, daha erkek yavru arkadaşlar. Biraz daha büyümesi lazım. Bir de orası dişinin yeriydi. Ondan dolayı eşleşmekte biraz zorlanacak. Ama imkansız değil yani ha. Başarırız Allah'ın izniyle.
Eşek de tüylerini dizdi. Babadan yüksek galiba. Babadan hem daha açık hem daha yüksek. Maşallah sana. Maşallah sana. Anne rengini komple atmış ona ha, görüyor musun? Allah'ım sen nazardan koru. Hele benim aslanıma bak, hele benim aslanıma. Hele benim aslanıma bak. İnşallah erkektir. Dişi gibi görünüyor ama İnşallah erkektir. Aha. Aha. Sezginleri görüyor musun sezginleri? Sezginleri görüyor musun sezginleri? <laughs> Canavar gibi uçar abi eşek. Nohutla besliyorum onu, nohutla. Onu nohutla besliyorum ha. Rengi de hoş ha. Bunlara devam. Bunlar çok güzel böyle kuşu olur görürsünüz. Hele ki bu dişi. Boyları postları güzel. O benim aransımdır. Aransım maşallah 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 maşallah. Benezer be inşallah. Bunlar uçacak Allah'ın izniyle ya. En kısa sürede bunları kovalamaya başlayacağız. Arkadaşlar burada bir tane kaçak var bakın. Gördünüz mü en öndeki. Arkadakiler yabani ama en öndeki kaçak. Gördünüz mü orada duruyor. Buraya bakıyor. Küçük enişte. Benim aslanım aslanım. Aslanım o aslanım. Yürü. Yürüyün oğlum yürü. Yürüyün lan buranın üzerinden. Hadi lan. Eşek herifler. Sen ne yapıyorsun orada lan? Zırton. Sana bir isim koyalım. Hemen isim önerilerinizi alalım arkadaşlar. <clears throat> Babasına layık bir isim olsun. İnşallah büyümeleri de nasip olur. Evet. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.